Ben bu Monheim'e ilk gelenlerden biriyim. 68'de geldim Monheim'e. Sonra 83'lü yıllarda Krumstrasse'ye başladık camiye. Epey yıllar orada görev yaptık. Oradan sonra bir komisyon kuruldu. Ve komisyon bir yıllık süre içinde Niederstrasse'yi buldu ve Niederstrasse'ye taşındık. 80'in sonlarında, 90'ın başlarında. Ve o zaman dedik ki biz, burası bize yeter. Görünüşte sanki orayı kendi evimiz gibi belledik ama bizim şimdiki camimiz veya da ki Almanya'daki çok büyük, çok fazla camilerimiz hepsi bir ev mesabesinde. Ama biz şimdi de bir cami inşa ediyoruz. Külliye inşa ediyoruz. Ve burası kıyamet sabahına kadar ezan okuyacak. Monheim'de böyle bir şeyin oluşu hiç anlatılmaz. Ancak yaşanır. Ne kadar önemli Monheim'de bir ezan okunması. Bir defa birlik beraberlik olmamız lazım. Yani bizim kazancımızdan bir miktar mutlaka camiye ayırmamız lazım. Ve cami her şeyimiz olmalı. Düşünebiliyor musun? Ren Nehri'nin kenarında ezan okunacak. Bu duygu anlatılamaz.